Bağban, hoyrat dost bağında.
Köln Yunus Emre Enstitüsü'nde Gönüllere Dokunan Bir Akşam, Müzik Ziyafeti ve Söyleşi. 2026 yılının ilk önemli müzik söyleşi ve konseri Yunus Emre Enstitüsü'nde gerçekleşti. Köln ve civarının yanı sıra Belçika ve Münster'den gelen katılımcılarla büyük bir müzik ziyafeti yaşandı.
Saç bağı takar saçına, gider sarayın içine.
Yunus Emre Enstitüsü Köln, Türkiye'nin en tanınmış iki sanatçısını ağırladı. İstanbul Üniversitesi Müzikoloji Bölümü Geleneksel ve Modal Müzikler Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hikmet Toker ile dünya çapında bir çello üstadı ve sanat yönetmeni Gökhan Sığırtmaç, Kölnlülerin kulaklarının pasını sildi. Türk-Alman misafirlerin yoğun ilgi gösterdiği program, akşam saat 18'de başlayıp 21'e kadar devam etti. Program, YETKEM Müdürü Profesör Doktor Nurettin Gemici'nin açılış konuşmasıyla başladı.
Ve Gökhan Bey, bunlar ikisi beraber inşallah burada hem müzik icra edecek hem de bazı teorik, sizleri fazla sıkmayacak şekilde malumatlar da verilecek. Hem teori hem pratik ikisi bir arada olacak. İnşallah burada ayrıca tambur kurslarımız var. Tabii bu hocalarım Türkiye'de misal burada kendi başka buradaki yetişme arkadaşlarımız var. Onlardan yararlanıyoruz.
Zevkli bu arada.
Teşekkürler. Hürmetlerimizi verelim. Gökhan Bey Madem.